Efendim, bu yıl aslında Ağustos ayından bu yana on iki Punto'da Filtresiz programını yapıyoruz. Nice yayınlar yaptık. Çok güzel bir ilgiyle karşılaştık. Umuyorum ki iki bin yirmi beşte de yine konuklarımızla beraber filtresiz sorularla, filtresiz cevaplarla Türkiye'nin ve dünyanın bu bazen bizi çok yoran, üzen, strese sokan gündeminden bir tık daha ayrışarak ama her zaman ayaklarımız yere basarak, farkında olarak ama her zaman da gülümseyerek beraber olmaya devam ederiz. Sizden tek bir ricamız var. Lütfen kanalımıza abone olun, yayınlarımızı beğenin, paylaşın, yorumlar yapın ki YouTube'da algoritmanın üstlerine çıkalım. Paralı pullu şeyler değil bunlar. Eğer siz de bu programlar devam etsin istiyorsanız, ben bu kanalda ya da bambaşka kanallarda sevdiğiniz insanlar varsa siz de elinizi taşın altına koyun iki bin yirmi beşte, olur mu? Lütfen bizimle beraber olmaya devam edin. Ben Özge Uzun, bütün on iki Punto'daki ekip arkadaşlarım adına size harika, mutlu, keyifli bir yeniyıl iki bin yirmi beş ve bununla beraber de sağlık ve bolluk diliyorum yeni partnerimle birlikte. Ama aşk ve aşk başlar. Hoşça kalın.